Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lokmalık irmik tatlısı yapacağız. Güzel bir tarif olacak. Şerbetimizde dört su bardağı şeker, dört buçuk su bardağı su kullanacağız. Ocağa alıp kaynatacağız. Yarım saat kaynadıktan sonra limon suyunu sıkıp altını kapatacağız.
Sütümüz, yağla sütü, yumurtayı biraz yoğur. Bir bardak irmiğimiz. Aldığı kadar un koyacağız. Bakacağız kıvamına ne kadar hoş olduğunu.
Anne.
Kabartma tozumuzu, vanilyamızı da ekleyelim. Tekrar yoğurmaya devam edelim.
Hamurumuzu dört parçaya böleceğiz.
Bu şekilde silindir halinde şu boyutta yapacağız. Bundan sonra irmiğe bulayacağız onu. Şimdi böyle irmiğe bulayacağız hamurumuzu. Biraz zorlanıyoruz ama olsun. Ondan sonra şu şekilde kesip tepsimize yerleştireceğiz. Yağlanmış tepsimize. Tatlılarımızı keserek tepsimize dizdik. Şimdi onları fırına vereceğiz. Tatlımızı fırınımıza verelim. iki yüz derecede pişirelim. Şerbetimizi gezdirelim. Tatlılarımızın üstüne çekecek onu. Şimdi dinlenmesini bekleyelim.
Tatlılarımız gerçekten çok güzel bir tatlı oldu. Deneyeceklere afiyet olsun.